Merhaba arkadaşlar, bir ürün tanıtımı ve kutu açılımı ile daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün Işıldak Disko Toplu Kamp Feneri arkadaşlar. Şarj edilebilir. Aynı zamanda hem prizden şarj edilebiliyor hem de güneş enerjisi ile şarj olabilen kamp feneri arkadaşlar. Doğada, kampta gezgin arkadaşlar mesela ya da gece dışarı çıkan arkadaşlar için güzel bir ürün. Bunun tanıtımını yapacağım. Videosunu çekeceğim. Ürün açıklamalarını, ürün satın alma sayfasının linkini ekleyeceğim. Linke tıklayarak ürüne ulaşabileceksiniz. Ancak satın almadan önce de bu videoyu izlerseniz arkadaşlar size satın alma konusunda bir nebze yardımcı olacaktır. Ürünümüz Bigem marka. Model numarası ise BM-530. C belgeli arkadaşlar. Made in PRC diyor. Yani Çin'de üretilmiştir. C belgeli, RoHS belgeli, GTIN kodu kayıtlı, orijinal üründür. Kutu açılımını yapalım. Birkaç fonksiyonda çalışıyor. Bunlarla ilgili size bilgiler verelim. Ürünün mavi, kırmızı, altın rengi olabiliyor. Ancak onu satın alma sayfasından istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Oradan da sipariş verirken hangisi size uygunsa onu seçebilirsiniz. Evet, ürünü çıkardım. Şöyle kargoda zarar görmemesi için bir balonlu naylona içerisinde sarılmış. Aynı zamanda Bayindir Elektronik'ten aldığınızda da kutunun üzerine de balonlu naylon sarılıyor ki kargoda da atmalarda vesaire herhangi bir şey olmasın diye. Şöyle bir 40 santimlik, 40-45 santimlik bir şarj etme kablosu var. Gördüğünüz gibi şarj giriş kısmı şu şekilde. Burası da normal priz girişi arkadaşlar. Şarj giriş yeri ise buradan yapılıyor. Buradan ürünü şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda şöyle kısa bir küçük bir güneş paneli var. Bu güneş panelinden de ürün kendi kendine şarj olabilmektedir arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, hem bu yandan tutmak için, şöyle yan tutmak için bir demiri var. Tutma demiri yana doğru katlanıyor. Bir de böyle yukarıdan tutabilmek için şu şekilde iki tane demiri, tutma demiri bulunmakta. Aynı zamanda bunları böyle bakın yerleri de var. Şöyle tık ettirip kapatabilirsiniz. Böyle de durabilir. Ya da asabilirsiniz. Şu şekilde bir yere de asabilirsiniz. Bu şekilde de bir yere asabilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan bahsettik. Şimdi ön panelin ön kısmında, alt kısmı dediğimiz ön kısmında bir led lamba, led el feneri var. Bir de şöyle içine şöyle açtığımız zaman bir fenerle karşılaşıyoruz. Bakın şu şekilde. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Renk değişti. Kapatıyorum. İki fonksiyonlu burası. Aynı zamanda şurada bir kapak var. Bunu kaldırıyorum. Bu da düğme arkadaşlar. Bastığım zaman alt kısımdaki el feneri yanıyor. İkinci kez bastığımda üst kısımdaki fener yanıyor. Şimdi birazdan bunu bir de ışığı kapatarak test edelim.
Evet, şimdi ışığı kapattım. Karanlıkta nasıl olduğunu göreceğiz. Yukarı arasını çektiğim zaman bakın şöyle birinci fonksiyon mavi renk ışık yanıp sönüyor. Işık rengi mavi. Kapattım. Tekrar açtım. Bu sefer yanıp sönmeyen beyaz renk. İçindeki yıldız gibi arkadaşlar. Şöyle gözüküyor zaten. Bunu kapattım. Tekrar bu sefer bir daha basalım. Buna bastığım zaman bu el fenerini kullanabiliyorsunuz. Şöyle yukarıdan da tutuyorum, görüyorsunuz. El fenerini kullanabilirsiniz. Kapattım. Bir daha bastığımda da disko topu devreye giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve üst taraf aynı zamanda dönüyor. Bakın. Bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Bayağı da bir etrafa şey veriyor arkadaşlar. Işık veriyor. Evet, ürünümüz bu şekildeydi. Karanlıkta da test etmiş olduk. Şimdi diğer stüdyo ışıklarımı da açayım. Kaldığımız yerden devam edelim. En azından ışıklarını bu şekilde test etmiş olduk. Şarj giriş yeri burasıydı demiştik. Şuradan şarj giriş kablosunu dikkatlice takmak gerekiyor. Biraz hassas girişte. Şurada prizime takıyorum. Evet, taktığım an gördüğünüz gibi kırmızı ışık yandı. Tekrar prizden çekelim. Söndü. Aynı zamanda güneş paneline de örneğin ben şu stüdyo ışığımı alttan yaklaştırayım ki buradan belli olacak yanıp yanmadığı. Bakın. Şimdi şu şeyden arkada bulunan güneş paneline hani gün ışığını aldığı zaman burası aynı zamanda şarj olmaya başlar. Şimdi ben şu ışığı LED'i buraya yaklaştırayım. Bakın alt kısım yanmaya başladı. Şurası yanmaya başladı. Şunu çektiğim zaman söner. Bakın burası da güneş panelinin, yani şu alttaki kısım güneş panelinin çalıştığını göstermektedir. Gün ışığından da şarj olur. Bunu biz kampta, doğada gezgin arkadaşlar için tavsiye ederiz. Yanınızda mutlaka bulunması gereken ürünlerden bir tanesi ve çok fonksiyonlu arkadaşlar. Ölçülerini de verelim. Aynı zamanda şu ölçülerini de verelim. 9,5 santimetre. Bir de şöyle yapalım. Çapı 9,5 santimetre. Yerden yüksekliğine bakalım.
Yerden yüksekliği de 17-17,5 santimetre arkadaşlar. Yerden yüksekliği var. Aynı zamanda ürünün üzerinde USB var. Buradan da bunu power bank olarak kullanabilirsiniz. Yani bunu buradan güç alabilirsiniz. Şarj alabilirsiniz. Örneğin şöyle yapacağız. Şimdi benim burada bir LED ışığım var. Prizden çalışıyor. USB güç kaynağından. Çektiğim an söndü. Siz de gördünüz. Bu arkadaşlar. Bakın tekrar USB güç kaynağına takayım. Taktım. On off düğmesinden açmam gerekti. Evet, şu an açtım. Tekrar kapatayım. Evet, şu an kapattım. Bu USB güç kaynağındaydı. Şimdi ben bunu buraya takacağım. Belki gücü kaldırmayabilir ama yine de bakacağız. Evet, şu an çalıştı arkadaşlar. Evet, buradan bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ışığı da çalıştırıyor. Aynı zamanda bu cihazı power bank olarak da kullanabilirsiniz. Ha, şöyle bir şey var. Power bank dediysem şimdi bunun kapasitesi 1000-2000 mAh ancak içerisinde bir batarya vardır. Siz kalkıp da 4000 mAh'lik bir telefonu şarj etmeye kalkarsanız hem onu tamamen doldurmayacaktır hem de kısa sürede bitecektir. Ama doğada gün ışığından aynı zamanda şarj oluyorsa bu cihaz diğer cihazı da gayet güzel bir şekilde besleyecektir arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Umarım üründen ve bu videodan memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz ürünlerin kutu açılımlarını devamı için de bizlere yorumdan ya da istediğiniz bir özel bir ürün varsa onu bize yorumdan yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.